Kadına şiddete hayır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir pazar gününden hepinize merhabalar. Hafta sonu kısıtlamaları dedik fakat bu hafta sonu da yüz yüze bir sınavla karşı karşıya geldik. Ben Perşembe günü Bilim Kurulu'nun toplanmaması, Cumhurbaşkanı'nın açıklama yapmamasının nedenini biraz daha net anladım gibi. Çünkü bu hafta sonunda geçen hafta olduğu gibi bir sınavla karşı karşıya geldik. Binler, yüz binler sokaklardaydı ve bunu görüyoruz. Kısıtlamalar artacak diye söyleniliyor. Evet, kısıtlamalar Ramazan ayında iftarlar, toplu iftarlar yasaklandı. Evlere misafirler yasaklandı. Bunun da en güzel yolu olarak da akşam saat 9 kapatılmasının daha erken bir saate alınması düşünülüyor. Bununla birlikte okullarımızda yüz yüze eğitimlere kısmen ara verilecek. 1, 2, 3, 4'ler gidiyordu gidebildiği şehirlerde. 12'ler ve 8. sınıflar yüz yüze eğitim görüyorlardı. Bu eğitim de Ramazan dolayısıyla ertelenecek. Ve olması düşünülen Mayıs ayının ilk haftasıydı galiba. Yüz yüze lise sınavlarının da olma ihtimali yok. Ben bu sınavların ertelenmesi değil, tamamen iptal edilmesi taraftarıyım. Esnaflarımız kapatılmıştı. Evet, esnaflarımız kapatılmıştı. Buna yenileri eklenebilir. Hafta sonu kısıtlamalarımız daha ağırlaştırılacak diye duydum. Bu da işte sabah 10 ile akşam 5 arasıydı. Bu saatlerin biraz daha azaltılması, mesela sabah 10'dan değil de mesela 11 ile 3-4 arası ya da işte 65 yaş üstü, 20 yaş, 18 yaş altının dışarı çıkma yasaklarının artırılması, şehirler arası geçişlerin yasaklanması, gidildiği yerde 10 gün karantinada kalması gibi bir takım yasaklar gelecek ve ben şöyle söylemek istiyorum. Bu arada da emekli hakkında bir şey çıkar mı? Emekliler merak ediyor şimdi bayram ikramiyemiz ne kadar olacak, enflasyonla birlikte zam alacak mı diye söylüyorlar. Ben emeklilerin emekli ikramiyesinin en az 2000 lira olması tarafındayım. Fakat bu ekonomiyle, bu sistemle, Merkez Bankası'nın bu durumuyla ben inşallah diyorum 2000 lira olur ama burada bir artış söz konusu olmayacağını duyduk. Sevgili arkadaşlar, ben sizlere şunu söylemek istiyorum. Her ne olursa olsun tedbirlerimizi bireysel almak zorundayız. Kendimizi korumak zorundayız. Elimizden geldiğince dikkat etmek zorundayız. Bildiğiniz üzere bu bulaş aile içinde ya da çok samimi görüştüğümüz kişilerden bulaşabiliyor. Çünkü onlarla aynı masada yemek yiyoruz, aynı ortamda oturuyoruz, aynı lavaboyu kullanıyoruz.
Burada birazcık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hastanelerimizin doluluk oranı çok fazla. İnsanlarımız bu konuya dikkat ederse bireysel olarak bence bunu inşallah bayram itibarıyla aşarız diye düşünüyorum. Ve olması gereken en önemli konu da aşı arkadaşlar. Türkiye'de ne kadar aşı var, ne kadar aşı geldi? Şu anda aşı konusunda bir şey söylenilmiyor. Yerli aşının üretime sokulduğunu, işte birkaç kişide denendiğini söyleniliyor. Fakat bunun ben şöyle diyorum, benim ülkemi aşılayabilecek kadar aşının en geç ve en geç 1-2 ay içinde gelmesi gerekiyor. Gelmediği süre içinde ne kadar kısıtlarsak kısıtlayalım, ne kadar tedbirler alırsak alalım, biz bu işin başını gerçekten çıkışamayacağız. Daha çok canlar gidecek, daha çok hayatlar gidecek, daha çok insanlar mağdur olacak. Ben diyorum ki öncelikle ve öncelikle Türkiye'de ne kadar aşı var ve ne kadar aşının anlaşması yapıldı, hangi tarihte gelecek ve halk hangi tarihte aşılanacak, az da olsa, yarım da olsa, çeyrek de olsa ciğerlerine gerçekten güvenip bir nefes çekecek diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.